Değerli Süper Haber izleyicileri merhaba. Ben Mevlüt Yüksel, size patlamanın olduğu limanın hemen 100 metre gerisinde bir yıkılan yeri sizlere göstereceğim. Bakın şimdi bu yıkıntı yerine giriyorum. Superhaber TV farkıyla sizlere bunu göstereceğim. Biraz tehlikeli ama ben buraya gireceğim ve buradaki patlamanın size etkisini göstereceğim. Siz de bu patlamanın etkisini göreceksiniz. Bakın şu anda limanın hemen yaklaşık 200 metre yakınındaki bir patlamadan etkilenen yerdeyim. Bakın görüyorsun, burasının ne olduğunu şu anda bilmiyorum. Yani burası yıkılmak üzere olabilir. Ancak bakın sallanıyor. Biz yine de tüm tehlikeleri göze alarak buradaki patlamanın ne kadar büyük ve etkili olduğunu göstermek açısından, patlamanın da ne kadar basıncının büyük olduğunu göstermek açısından size tehlikeleri göze alıp buraya giriyoruz. Bakın görüyorsunuz, burası her ne kadar alüminyum ve kısmen betonla yapılmış olsa bile patlamanın etkisiyle ne hale gelmiş. Bakın camlar paramparça olmuş. İçerisi darma duman olmuş. Tabii ki bundan daha kötü görüntüler var ama oralara sokmuyorlar. Dün bir televizyon kanalı girmek istemiş. Avrupa'dan gözaltına alınmışlar. Ancak biz hemen yakınında pek de yasak olmayan gibi bir yere giriyoruz. Bakın size göstereceğim. Burası patlamanın etkisiyle ne hale gelmiş. İşte 4 Ağustos 2020 Salı akşamı burada bir çalışma vardı. İnsanlar aslında Salı günü işlerini yavaş yavaş bitireceklerdi ama aniden bir patlama oldu. Korkunç bir patlama oldu. Patlamanın arkasından da yine ikinci büyük bir patlamayla adeta Beyrut'un yarısı haritadan silindi diyebiliriz. Bakın biz de size Superhaber TV farkıyla Beyrut'ta patlamanın olduğu bir yere girdik. Bakın tüm tehlikeleri göze aldık. Görevli bize girmeyin diyor. Bir 5 dakika, 5 minute please. 5 dakika biz burayı çektikten sonra tamam, dikkat et diyor bana buraya girerken. Çünkü camlar var diyor yerde. İşte bu patlamadan sonra yaklaşık, yine söylediğim gibi bugün rakamlar arttı ama tam rakamı bilmiyorum. Yaklaşık 5000 kişi yaralandı. Birçok işte kayboldu. Yaklaşık 300 bin kişi evsiz kaldı. Binlerce insan da işsiz kaldı. İşte Superhaber TV farkıyla sizlere bu patlamanın olduğu yerin ne kadar kötü olduğunu, ne kadar etkili olduğunu göstermek amacıyla bir patlamanın olduğu yere girdik. Bakın görüyorsunuz. Burada adeta her şey tuz buz olmuş derler ya Türkçe'de. Tuz buz olmuş ki bakın ben size elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum. Yani bu 2-3 katlı binada her şey kırılmış. Yani burada kırılmadık hiçbir şey kalmamış. Parçalanmadık hiçbir şey kalmamış. Yere düşmeyen hiçbir şey kalmamış değerli Superhaber TV izleyicileri bakın. Yani buradaki insanların birçoğunun da yaşamını yitirdiğini öğrendim ben. Buradaki insanların da birçoğunun da yaralandığını öğrendim. Bakın bu harabe haline dönen, burada size bu görüntüleri göstermek amacıyla dolaşıyorum. Ne kadar kötü olduğunu, buranın ne kadar basınçla yıkıldığını göstermek amacıyla dolaşıyorum. Dikkatli olmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar ama buraları da size göstermek zorundayız. Bakın şimdi bakın cam parçalarını görüyorsunuz ne hale gelmiş.
Yavaş yavaş yine dolaşıyorum. Bakın görüyorsunuz değerli SuperHaber TV izleyicileri, görevliler geldi. Çıkmamı istiyorlar ama ben elimden geldiği kadar birazcık daha buraları sizlere göstermeye çalışacağım. Bakın görüyorsunuz ne kadar kötü durumda buralar. Evet değerli izleyiciler, bir ara merhaba. Buradaki arkadaşlar da beni çekiyorlar. Türkiye'den gazeteci geldi diyorlar. Evet, burada bizim yayın yaptığımızı gördüler. Bir ara internet gitti. Tekrardan ben size burayı böyle göstermeye çalışacağım. Bakın şimdi şöyle bir patlamanın ne kadar büyük olduğunu göstermek ve patlamanın etkisinin ne kadar tahrip edici olduğunu göstermek için dolaşıyorum. Bakın burada her şey <clears throat> pardon, düşüyordum. Her şey paramparça olmuş ve burada biraz önce söylediğim gibi bir sürü insan yaşamını yitirmiş. Bakın bunu görüyorsunuz. Şimdi üst katlara çıkmayı deneyeceğim. Bakalım çıkabilecek miyim? Değerli SuperHaber TV izleyicileri, bu yayını size SuperHaber TV farkıyla yapıyoruz. Bakın buradaki patlamanın etkisini sizlere göstermek istiyorum. Biraz önce söylemiştim, her şey burada paramparça oldu demiştim. Şimdi ben buradan patlamanın olduğu yere doğru çıkmak istiyorum bakalım. Evet, şu anda çıkabiliyorum. Çıkabiliyorum. Bakalım üst katı size göstermeye çalışacağım. Değerli SuperHaber TV izleyicileri. Evet, şimdi üst kata geldik. Üst katın ne olduğunu size göstereceğim. Bakın. Buralar ofismiş. Bakın görüyorsunuz. Şimdi diyecek ki izleyen arkadaşlar, burası yıkılır tabii. Burası alüminyumdan yapılmış falan diyecekler ama üstünün bir çoğu beton. Ama alüminyumdan yapılsa bile buranın ne kadar basıncın etkisiyle ne hale geldiğini görüyorsunuz. Bakın. Yani hiçbir şey sağlam kalmamış değerli SuperHaber TV izleyicileri. Buradan da yine bir kat çıkıyormuş ama o kat yok olmuş. Görüyorsunuz. Burası ne hale gelmiş. Bakalım. Anladığım kadarıyla burası ismini vermek istemediğim bir otomobil firmasının galerisi. Onu anlıyorum. Bakın bu da dışarısı. Şimdi sizlere buradan göstereceğim. Bu binalar, bakın karşıda gördüğünüz binaların hepsi paramparça oldu değerli SuperHaber TV izleyicileri. Binalarda birçok kişi yaralandı. Birçok kişi de yaşamını yitirdi. Evet, şimdi tekrar buradan böyle yavaş yavaş aşağıya ineceğim. Ve size buradaki durumu elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Birazcık tehlikeyi göze aldım. Tamam. Tamam.
Finish. Okay. Şimdi arkadaşım buradan çıkmamız gerektiğini söylüyor. Ben de yavaş yavaş buradan çıkacağım. Ama şunu söylemek istiyorum. Biraz önce buraya Cumhurbaşkanı yardımcımız Fuat Oktay Bey gelecek. Yine Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu burada. Burada bir dizi görüşmeler yapıyorlar. Meclis Başkanı'na gittiler. Mardinliler Derneği'ne gidecekler. Biz de elimizden geldiği kadar takip edeceğiz ama maalesef işte gördüğünüz gibi yani patlamanın etkisiyle yok olan bir otomobil galerisi, ofisi diyebilirim size burayı. Şimdi birazcık daha aşağı arkaya gitmek istiyorum. Bakalım arkada neler var. Size arkada neler göstereceğim. Ama şunu söyleyebilirim ki burası gerçekten limana sadece 100-150 metre bir yer. Ama bakın paramparça olmuş. Okay. Thank you. Şükran.
You're just saying that you can't be.
Ya diyor ki buraya niye giriyorsun diyor. Görmüyor musun buranın ne olduğunu diyor. Teşekkür. Şükran cezile.
تكرم عينك.
Eyvallah.
بس الحمد لله اوعى يكون في شيء.
Camlar var diyor. Basacaksın diyor. Başına bir iş gelecek diyor. O yüzden biz de değerli SuperHaber TV izleyicileri işte size 4 Ağustos 2020 tarihinde meydana gelen büyük bir patlamayla limandaki yani son yılların en büyük patlaması, bir insanlık trajedisinin yaşandığı yeri bu şekilde sizlere gösterdik. Ve işte oradan çıkıyoruz. Şimdi yine göreceksiniz bakın bir otomobil basınçtan ne hale gelmiş bakın. Otomobil paramparça olmuş. Görüyorsunuz. Ben şimdi size yine buradan böyle bir son durumu göstereyim değerli SuperHaber TV izleyicileri. Buraya Türk basınında ilk kez SuperHaber TV farkıyla girdik ve size bu yıkıntıları yine SuperHaber TV farkıyla sizlere gösterdik. Buradaki yayınlarımızı böyle zaman zaman devam edeceğiz. Bizi izlemeye ve SuperHaber TV YouTube kanalına üye olmayı lütfen unutmayınız değerli izleyiciler. Şimdilik hepinize teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.